Bu makale Cins Dergi sponsorluğunda sunuluyor. Süleyman Seyfi Öğün. Darbe çağrısı. Amerika Birleşik Devletleri'nde seçimler yaklaşıyor. 3 Kasım'a yaklaşık 6 hafta kaldı. Tekmil dünya mevzilerinde Kasım'a kadar çok keskin eylemlerden kaçınıyor. Herkes ABD seçiminin neticesini bekliyor. ABD'deki siyasal çevrelerse elbette izâfî olarak kendi içlerine kapandı. Dünya siyasetinde ABD kendisinden beklenen yüksek profil ve performansı göstermiyor. ABD ekonomisinde ise iyiye doğru bir gidişat yok. Pandeminin üzerine tuz biber ektiği ekonomik sarsıntı aşılabilmiş değil. FED dolar basmaya devam ediyor. Şu aralar Amerikan dolarına yönelik hücumsa hususen son repo sistemindeki kırılmalar üzerinden bizzat dolar sisteminden krizden kaynaklanıyor. Disiplinsiz dolar basımı ve bunun üzerine kurulan kredi iş ve işlemleri öyle bir meblağlara ulaştı ki akıl almaz oranlarda basılan paralar bu iş ve işlemleri karşılamaya yetmiyor. Nakit sıkıntısı dolara hücuma yol açıyor. Amerika'da da seçimin neticesi ne olursa olsun Kasım'dan sonra sistemik tartışmalara dönüşeceğini tahmin edebiliriz. Dikkat çekici olan diğer bir husussa 3 Kasım seçiminin neticesinin daha şimdiden tartışmaya açık hale gelmiş olması. Bu daha korkutucu bir tablo ortaya çıkarıyor. Taraflar sık sık seçime şaibe düşeceğinden endişe ettiklerini ifade ediyor. Trump, demokratların, Biden ise Trump taraftarlarının seçimlere müdahale edeceğinden bahsediyor. Ortaya şöyle bir tablo çıkıyor. Trump eğer kaybederse seçim neticesinin doğru olmadığını, postayla verilen oylarla oynandığını ileri sürüp Beyaz Sarayı terk etmeyebilecek. Belki de silahlı taraftarlarını Washington'a yığarak meydan okuyacak. Buna mukabil eğer Trump kazanırsa Biden benzer iddialarla Trump'ın karşısına çıkacak. Tartışmalı, şaibeli seçimler her zaman olabilir. Burada mahkemelerin vereceği kararların beklenmesi ve onların belirleyici olması gerekir. Ama tansiyona bakıldığında tarafların bununla çok ilgilenmedikleri apaçık görülüyor. Bunu nereden mi çıkarıyorum? Cevap vereyim. Demokratların böyle bir ihtimal karşısında yaptıkları çağrılardan, Trump'ın işgalci bir duruma geldiği noktada Amerikan ordusundan destek istiyorlar. Yani apaçık darbe çağrısında bulunuyorlar. Bunu Amerika demokrasisinin ne kadar kırılgan olduğunu görmek itibariyle değerlendirebiliriz. Alev Alatlı, Amerika Birleşik Devletleri'nin bir demokrasi olarak değil, bir cumhuriyet olarak kurulmuş olduğunu vurgularken çok haklı. Amerika'da demokrasi, cumhuriyeti ayakta tutmak için budanmış bir demokrasi olarak anlaşılmalıdır. Tercihleri istikrar adına aralarındaki fark neredeyse ihmal edilebilir olan iki seçeneğe indirgeyen ve sınırlandıran bir demokrasi bu. Kim sağlam ve tutarlı bir şekilde Amerika'daki cumhuriyetçi demokrat farkını anlayabilir ve anlatabilir? Her iki parti de neticede Amerikan elitlerinin kontrolü altındadır. Amerika Birleşik Devletleri seçimleri muhtelif elit içi koalisyonlardan oluşan baskın siyasetleri, çoğunluğu itibariyle genel kültürü dünya ortalamalarının çok altında olan Amerika Birleşik Devletleri kamuoyuna tasdik ettirmekten ibarettir.
Burada hiç kimse kolay kolay seçkinlerin çıkarlarına hizmet eden sistemin ortalamalarının dışına çıkamaz. Buna biraz meyledenler sistem dışına püskürtülür. Bernie Sanders'ın başına gelenler bunun tipik bir ispatı değil de nedir? Sistem yürüdüğü müddetçe mesele olmaz ama krizlerin sistemik bir boyut kazandığı durumlarda ne olacaktır? 1929 krizi buna New Deal üzerinden bir cevap verebilmişti. Roosevelt akıllı ve pragmatik bir siyasetçi olarak durumu idrak etti. Aşağıdakilerin örgütlenmesine ve talepkar olmasına kapıyı açtı. Eşitsizlikler üreten ekonomiye kamusal müdahaleleri başlattı. Amerika 1930-1950 arasında tarihinin belki de en demokratik devrini yaşadı. 1950'lerden sonra McCarthy siyasetleri bu devri acımasızca nihayete erdirdi. Amerika Birleşik Devletleri kuruluş kodlarına ricat etti. Peki bugün durum nedir? Demokrat Parti sistemik tartışmalar açısından Sanders'ı eleyip silik Biden'ı aday gösterdi. Demek ki sistemik krizin çok gerisinde kaldı. Trump ise meselenin sistemik olduğunu görüyor. Onun çözüm yoluysa faşizan ama hiç mühim değil. Çünkü faşizm buhran devirlerinde çok iş yapar. Demokrat pısırıklık Trump'ın zorladığı kaleyi boşaltmak manasına geliyor. Buna rağmen Biden kazanırsa Amerika sonrasında Trump'a da rahmet okutacak çok daha koyu bir faşizme teslim olacak demektir. Amerika Birleşik Devletleri entelektüelleri ne mi yapıyor? İşte bunu anlamakta zorlanıyorum. Noam Chomsky, Richard Wolff ve de bahusus David Harvey gibi metinleri kıymet taşıyan ve de faydalandığımı hiçbir şekilde reddetmeyeceğim bazı isimleri evet Trump karşıtı cephede görmek şaşırtıcı değil. Batı'yı anlamak için kıymetli metinlerin sahipleri bunlar. Ama çok şaşırtıcı olan bu adamların dünya algısının nasıl da bu kadar kör, yalın kat, sığ popülizm yüklü olması. Chomsky, Harvey onlarca aydınla beraber Türkiye'nin Afrin Harekatı'nı kınayan ucuz bir bildiriye imza atmışlardı. Şimdi de Chomsky apaçık olarak Trump eğer kaybetmesine rağmen Beyaz Saray'dan çekilmezse ordunun adres de veriyor, 82. Hava Tümeni'nin vazifeye hazır olması gerektiğini beyan etti. Brezilya'da Lula, Bolivya'da Morales'e karşı Amerika Birleşik Devletleri kaynakları darbeleri telin eden Chomsky kendi memleketinde askeri darbeyi savunabiliyor. Buyurun bakalım. Bu makale Cins Dergi sponsorluğunda sunulmuştur.